Herkese selam millet. Uzun bir aradan sonra sizlerle ilk Last Day videomuz. Ee, evet, bu ayrılığın sebebi arkadaşlar artık kendi evime geçmiş olmam. Ee, buranın da bir dezavantajı, hala eve internet bağlatamadım arkadaşlar. Bak canım sıkılıyor her konusu açtığımda e, eve interneti neden bağlatamıyorum? Çünkü arkadaşlar hangi firmayla iletişime geçsem eve henüz interneti getiremediler. Garip. Neyse, bugün arkadaşlar fuar gelmiş. E, fuar gelince ben de gelirim kardeşim dedim ve fuar etkinliği yapacağız. Gidelim biraz tabanca alalım. Bugün paso tabancayla takılmayı planlıyorum. Ölmezsek inşallah. Hem çok fazla tabanca stoğum var. Biraz eritmiş oluruz. Şunu da al bakalım elimize. Kitimiz var ama önce bir yemek yiyelim. Hem garip garip görevler. Yeni şeylerin geldiğine inanıyorum canı gönülden. Bakacağız. Ne oldu ya? Bizim açlık durumu iyiymiş aslında. Haydi orada görüşürüz arkadaşlar. Direkt uçuyorum ben. Evet. O meşhur fuar tekrar geldi. Ee, bu sefer neler değişmiş bir hep birlikte girip bakalım arkadaşlar. Ya internetin olmaması çok kötü arkadaşlar. Ee, o kadar fazla video var ki. Daha bu arada kötü bir haber, kötü haberim de şu. Daha buraya yapacağım masayı tamamlayamadım. Böyle bir sıkıntımız var. Masayı bu hafta sonu bitirmem lazım. Bilgisayarı buraya getirirsem hiç yoktan şeyleri alabiliriz. Aha, ödüllerim var. Hayırdır ya? Restorasyon on dokuz seviyeyiz. Aa, bunları da yapmaya devam edebiliyoruz. Çok iyi. Tamam, kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Buna ihtiyacım yok ya. Benim bunları halletmem lazım. Bakalım. Hala bıraktığımız gibi at var, kedi var. Şu arkadaş şurada. Neyse yardım edelim bakalım. Ne diyor? Bunlar, aa, bunları getiriyorduk buna değil mi? Hiç unuttuk. Tamam, şu malzemelerin hepsini yapar. Sandığı elde ederiz arkadaşlar. Şimdi şuna şey verelim de ödül alalım. Ver kardeşim. Ne vereceğim bize? Ne vereceğim abime? Oo, iyi şeyler verdi ha arkadaşlar. Ha, şununla şunu itebiliriz ona. Az öncekine. Ve bu tür şeyler istiyordu galiba. Unutmuşum ya. Evet, çivi bile istiyormuş. Tamam, her birinden yirmişer tane falan veriyor. Bir vuralım bakalım. Özledim lan sizi. Neredesiniz siz? Süresi varmış. Bunları hızlıca alalım.
Aferin paşam, afiyet olsun. Seni vermedim. Verdiğin şeyi. Burada. Oh, şişkin şişkin. Vurma. Vurma. Ya vurdun ne oldu mesela? Eline ne geçti? Verdiğinde bir tane malzeme ya. Ne gırgır yaptın kardeşim. Ya bir de grip olacağım galiba ben. Hissediyorum. Can durumu iyi aslında. Şuraya bir girersek temizleriz. Gelin bakayım. Şunu da vuralım. Daha vardı. Ayı gelecekti. Ha. Şu aç zombi. Huhu. Bu görevi tamamladık. Güzel bir ödev, ödül aldık diye inanıyorum. Aa, şu boğa vardı ya. Çok pis vuruyordu, hatırladım. Çok çabuk unutmuşuz. Şunu da alırsam. Şakacı George. Dur ben sana harika, muazzam bir şaka yapacağım kardeşim. Ama durman lazım. Bağırma işte. Bütün köyü başıma topluyorsun ya. Ama onları da vurdum. Ne oluyor lan? Kaç kişisiniz oğlum? Adamsanız teker teker gelin lan. Ya yalnız var ya, iyi de şey kasıyoruz arkadaşlar. Sezon kasıyoruz. Bakalım. Oo. Güzel malzeme. Adamı burada öldürmüşler. Yazıktır, günahtır. Bunları da aldık. Şöyle topla topla topla. Hop. Bandaj da verdi. Bunlar sıradan köylü. Daha farklı şeyler istiyorum değil mi? Bunlar basit. Tamam, buraları topladık. Buralarda farklı bir şey yok. Aşağılarda değişik değişik yaratıklar vardı. Şekil A'daki. Oo, afiyet olsun paşam. Artık çok geç. Hayırdır? Kime vuruyorsun sen? Ölmeyi bay- Bunlar ölmeyi bayılmak zannediyor ya.
Hmm. Oo, silahla süsleyeceğiz. Dur kardeşim. Silahın son canı. Tamam, bunu da aldık. Artık silahları tasarruflu kullanacağım ama ne gereği var aslında? Silah var anasını satayım. Ben kırılsın diye aldım ama. Şimdilikten. Bak uzama, uzatma, öl. Buraya baltayla gelirseniz arkadaşlar bakın. Meşe de kasabilirsiniz. Şebek. Öl bakayım. <clears throat> Hadi bakayım, çok affedersiniz bu arada. Oo evet. Şimdi buraya geliyoruz. Buradan değil. Bu taraftan geliyoruz. Silahı süslüyoruz. Şu elemanı şamarlıyoruz. Ana. Kariyer yapmamız lazım. <clears throat> Aslında bunu mu süslesek ya? Bunu yapalım bunu. Bunu koyuyorduk. Sonra da bunu koyuyorduk. Biraz bekliyorduk. Ta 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 tam. Bunu da elimize alıyoruz. İçeriye giriyoruz. Yargı modon diyoruz. O ayıya biraz dikkat etmem lazımdı. Vurduğu zaman toprak atıyorlar diye hatırlıyorum. Yalnız burada olmaması. Nerede bakan bakan bakan. İşte burada. E, bu fuarda değişik bir şey yapılıyor ya arkadaşlar. E, diğer görevler. Onlar için bekleyeceğiz mi acaba ya? Gelme, gelme. Gelmeyin. Boğaya yol vermeyin. Lan oğlum dur lan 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 dibimde. Oğlum bir dur. Boğa, boğa, boğa yapma. Oğlum bir durun. Oğlum bir dur. Üstüme üstüme gelmeyin. Oğlum boğa da geliyor lan. Öyle arkadaşım. Ah ne kadar gerildim ya. Buradaki ödülleri de aldık arkadaşlar. Şunları da açalım. Buralardan çok böyle önemli bir şey çıkmıyor diye hatırlıyorum ama. Yo, bu renk çıktı. İyi iyi güzel. Pil vesaire çıktı. Bakıra ihtiyacım vardı zaten, iyi olur.
Yalnız biraz gerildim. Yalan yok şimdi. Geri kalanlarını da tamamlarız arkadaşlar. Zaten tamamladığımızdan biliyoruz. Ee, arkadaşlar bu diğer görevleri ben gerçi bir araştırırım ya. Hani eğer bulamazsam nasıl yapıldığıyla alakalı beni bilgilendirirseniz çok çok mutlu olurum. Onun için henüz bekleyeceğiz mi? Yani şunları kastediyorum arkadaşlar. Hazırlık ve bu. Bunlar için acaba farklı bizim şu şeyleri falan mı kullanacağız ya? Adı neydi onun? Siz söyleyin. Verdik. Bakalım. Sa- şeyi alacağız. Bu arada. Onu fark ettim. Süresi kaç günmüş? Oo, on ikinci ayın beşinde kaybolacak. Bayağı var arkadaşlar. Her gün yapabiliriz o halde. Harika. Evet, şimdilik bunları verebildik. Geri kalanları ben getirir buraya basarım arkadaşlar. Şu an on dokuz seviyeyiz. Bakalım ödüller. Ah be, çok az kalmış. Durun, olmadı alıp geleyim arkadaşlar ben bunu. Evet arkadaşlar, hızlıca geldim. Şu on dokuzu bir yirmi yapalım. Ya da artık her neyse. Tamam, yirmi level yaptık. Bakalım bu ne verecek bize. Ya diğer malzemeleri almaya üşendim. <laughs> Dürüst olayım. Ee, ama alabildiklerimiz iyi iyi. Oh, çok iyi. yirmi level. Bir tane daha sandık mı almış olduk? Yok, sandık değil, pardon arkadaşlar. Ee, level aldık. Onu da bu arkadaştan gidiyoruz. Yok ya, onu nereden alıyorduk kuponları? Kuponları şuradan bir yerden alıyorduk ya, özür dilerim. Unuttuk. Ben onu şeyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bu adama sandık veriyoruz. Şu an burası yirmi level oldu. yirmi dört levelde burayı alacağız. otuz levelde de bunu alacağız. Burayı bitirmeden bitmiyor mu acaba diye düşünüyorum. O yüzden acaba hızlı mı davransak? Ha? Buraları ben halledeyim ya arkadaşlar. Ondan sonra sizlere döneceğim. Şunun da şeyini verelim. Bakalım başka ne ödül verecek. Yeni şeyler geldi. Oo, her yer balta oldu. on tane daha çivi verdi. Güzel. Şu çivileri de satalım adamı. Benim artık fırınları yakmamın zamanı gelmiş oyunda. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Elinizdeki hurdaları ya da işte ne bileyim alüminyum, e, şu, şunları yiyoruz, konserve kutusu oluyor arkadaşlar. Onları geri dönüştürün. Hem alüminyum veriyor şu lazım olan, hem de eritip demir blok elde edebiliyorsunuz hurdaları. Onlardan da çivi yapabilirsiniz. Ben gideyim biraz bunların üzerinde çalışayım. Deri, derimiz de sıkıntı olacak. Bol bol da ormana gitmek gerekiyor demek ki. Gerçi benim stoğum var arkadaşlar da. Sizler için <laughs> söylüyorum. Ee, yeni videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, artık bakacağız duruma göre neler gelecek. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Bye.